Beyler DC'de mikrofonu kapattım. Baro video çektiğimizi bilmiyor şu anda. Let's go. Badabam badabum.
Maç başladı bu arada.
Ha ben internette bir şey bakıyorum.
Catwalk'ta biri.
Tamamdır. Krokodili krokodala. Catwalk'ta bir tanesi daha. Biri ES7, biri ES7.
Ya AD yapıyor, AD yapıyor ya.
Base tarafındaki ES7 bu arada. Sen kime sıkıyorsun?
Buraya.
Ben ikisine de sıktım kanka, alırsın.
Aşağıda mı?
Yok, biri yukarıda, biri... Ha o low, o low, o bir HP. Bir vursan ölecek o. O da low. Tamam, diğeri bir HP'den. Kanka ikisi de bir HP'miş.
Yarram.
76'ya 75 amına.
Amına koyayım, mouse'um dönmüyor. Bak.
Nasıl ya? <laughs> Sana acil bir mouse lazım.
Mouse pad lazım bana.
Sana ben mousepad'le mouse çözeceğim, sen merak etme.
Mouse. Mouse siktir et. Pad bozuk amına.
Bir şu kasa açılımından bir print stream. <laughs> Biri eninde şuradaki kapıda.
Kırmızıda biri. Ya da rampada. Biliyorum, duydum onu.
Amına koydu o benim ya. Götümü sikti ya.
Oğlum rampadaymış. Amına koyayım. Biri de o köşede cepte pusuyor.
Cep neresi ya?
Ya, tek kapıyı açınca karşısı direkt.
Burası mı? Krokodili krokodala.
Famaslarıyla beni vurduğu silah var. O vurduğu silah hatırlıyorum.
Amına korum seni, siker öldürürüm ha.
Aynen. Side iç.
Ne yapacak bir şey yok abi, ben ona bir şey yapamam ya.
I love, I love.
Again and again. I love, I love, I love, I love, I love.
I love, I love.
Ya adama 76 vurmuşum Emirhan ya.
Ya olabilir oğlum böyle şeyler. Ben de bazen 100 vuruyorum. Krokodili krokodala. Baro nerede adam amına koyayım ya?
Smoke'un içinde vur vur.
Azıcık info ya.
Toparlayamadım spreyimi amına koyayım. Dur mu ya?
<laughs> Allah Allah. Ananı sikim, adam ölüyor.
Allah Allah, adam ölüyor. Vay amına koyayım.
Evet, sokayım beni. Krokodili krokodala.
Bombardiro crocodilo.
Yar oradan yar yar. Koru kuruyorum. Kırmızı da kırmızı da.
Emirhan. Emirhan.
Ne var amına koyayım ya?
Bana niye yardım etmiyorsun ya?
Niye yardım edeyim?
Kırmızıdaymış adam. Görmedim bile amına koyayım ya.
Adamın infosu vardı bende zaten.
Söyleydin de oraya bakaydık o zaman.
Yarram son anda geldi info ama ya.
Sen mi kırdın lan bu kapıyı?
Yok ne kıracağım. Fake atıyor bak amcık.
Yarrağımı yalayabilirsin.
<laughs>
<laughs> Zor.
Yumrukluyor ya bir daha.
Yarrağımı yal.
<laughs> Yarrağımı yiyebilir.
Yazık amına koyayım, nasıl öldü ya? Adam hiç beklemiyordu.
Ses bile çıkmadı bıçaktan. <laughs>
Fıçık diye vurdum direkt. Krokodili krokodil.
Bombardiro crocodilo.
Ne ağlıyordur şimdi o var ya amına koyayım.
Valla arkadaşı sikmiştir onu.
100 canı varmış bir daha. Ben hiç vurmamışım ona, biliyor musun?
Vay amına. Vuraydın kardeş. Vuraydın Kings.
Yani dönse arkasına aniden vuramazdın amına. Ana!
Plant alıyorum. Plant alıyorum. Biri bana sıkıyor.
Smoke yakın içinde.
Ay Allah kahretsin ya. Alırsın. Alırsın. Bak sen de çok çok alabileceğim bir round. Çok alabileceğim bir round. Salak kendini flashladı amına.
Ya ben de ayrı bir salağım Emirhan.
Baro. Sen yarrağı hak ediyorsun.
Emirhan böyle oyuncularla ben oynamak istemiyorum.
Sen
Bu ne oğlum? Bu oynadığı oyun ne?
ya yarra.
Ben böyle millet AD yapıyor böyle böyle. Amına kodumun oğlu.
Sen de yap abi. Shift'le oynama şu oyunu, Allah'ını seversen. Adam sana 5-7.
Ya dur bir, adam AD yapıyor. Ben zaten iptalim. Tiltim ben.
Tamam, şöyle adam AD yapıyorsa sen tek bir rotasyonda yürümen lazım. Anladın mı?
Sikerim onun dalağını ya.
Al abi al, silah attım abi. Krokodili krokodila.
Allah'ım ya. Korkaklık amına koyayım ya.
Ya tamam, bence de öyle, bence de öyle.
Çık vur amına.
Yani T'nin yapacağı hareketi CT yapıyor, ben anlamam.
Ne?
Yani bomba kurulduğu senaryo.
Site boş gibi ha.
Biraz öyle gözüküyor kanka.
Amına soktumun çocuğu.
Tamam, diğeri de base'de, haberin olsun. Bana sıkacak az sonra, sıkmadı, iyi. Bu iyiye işaret. Bana vurdu, bana vurdu, bana vurdu.
Wow.
Çok iyi, tamam.
Oğlum adamlar pingim var. Çok geç ölüyor.
<clears throat> Çok iyisin abi, boş ver, boş ver.
Alacağım.
Kaç yıldız alacağım ben onu merak ediyorum kardeş.
Senin win'ine mi bakıyor? Senin performansına mı bakıyor? Ben hala anlamadım onu.
Kanka win'e bakıyor, win'e bakıyor, win'e bakıyor.
Ha, farka bakıyor. O zaman biz neden geçen adamlara farka kapattırdık amına koyayım?
Hayır hayır. Şöyle onların bildiği bir şey var benim bilmediğim ama bence yanlış biliyor. <laughs>
Eşek bilmediği otu yerse başı ağrır. Yaz bunu, güzel laf bu.
Ben
Pompalı almış. Üstüme rushlıyor.
tamamdır, hiç problem değil. Hiç problem değil.
Ya amına koyayım Emirhan ya.
Hiç problem değil. Hiç problem değil. Onu sikerim ben. Sen merak etme.
Pingim var ya. Ben niye paket losum çok ya?
Krokodili krokodala. Uf, nasıl koydum?
Ben indirme yapıyorum büyük ihtimal.
Nasıl koydum?
Güzel vurdun da.
Siktim.
Bir dakika.
<laughs> Siktim, siktim.
Benim Steam bir şeyler indiriyor Favro.
Oğlum kapat onu, kapat, kapat.
Kapatsana. Kapat onu. Kapat onu.
Oh oh, rahatladım şu an.
Adamın meğersem bir şey indiriyormuş beyler.
Şu an amına koyacağım ya.
Amına koyacağım yani. Kötü nasıl? Bunların yine parası yoktur ha, haberin olsun. Aynen düşündüğüm gibi.
Rushlamış.
Fakir orospu çocuğu. Çok iyisin.
Amına cama çıkmış. Ne ara oğlum, sana rushlamıyor mu?
Hayır o başkasıydı da. Ya da başkası değilse de çok müsaitti yani.
Sana sıkan Maglıydı bu arada.
Ha siktir ya.
O yüzden.
Uf. Guy, Gayers, Pro Gayers, Pro Gay. Pro adama 55 vurmuşum. Pro Gay galiba bunlar. Krokodili krokodila. Pro Gay ya. Grab.
Gate, let's go.
Let's go, let's go. Let's fucking go.
Uf bu ne ya?
Oğlum az daha nigga çarı alıyorduk ha.
Glock verin bana. <laughs>
Az daha <laughs> nigga mı siyahi olabilir.
Onun şoku çok iyiydi. Tepkini falan duydum.
Amına koyayım yani nasıl olabilir böyle bir şey?
Ben de ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Yani düzgün tut şu telefonu. Ben anlamıyorum canım ya.
Buradan rushlıyorlar bak gaylar. İyi izle. Camda lan camda.
Cama çıktı amına.
Orospu çocuğu camda. Alırsın alırsın.
Mermim bitti Favro.
Bitmemiştir o, bitmemiştir. Sen öldün mü amına koyayım?
Dedim ya, mermim bitti dedim.
Ne ara vurdu sana o? Yarrama bak ya. Bu, sikerim bunların oyunca oyunu ha.
<laughs>
Senin öldüğünü anlamadım amına koyayım ya. Ayıptır günahtır ya.
Allah vardır değil mi kanka?
Yani onu bilemeyiz. Bence
Ay günah dediğine göre Allah var.
biraz
Kapı geldi.
yani valla.
Cama çıktı direkt. Camda direkt geldi yakın.
Ya Famas çekmiş. Pardon, onunla beni nasıl uzaktan sikti ya? Hani bir tane vursaydın keşke adam.
Amına Barış ne yapıyorsun Barış ya?
M4'ümü alacak ya. M4'ümü alacak. Almadım. <laughs> Almadı. M4'ümü almadı ya.
Gördün mü ki?
Ben bunu oynayacağım. Sen skin aldığın için bana. Hem denemiş olalım.
Bu güzel oğlum bu arada.
<clears throat> Bakalım, bence de güzel de işte iş yapması önemli kardeş. İş yapmadı mı onun. Cama gösterme. Cama sakın gösterme. Cama sakın gösterme.
Geldi cam.
O cama gösterme. O cama. O cama göster.
Nesi var onun elinde? Amına koyayım bana bir site vuruyormuş Emirhan.
Ya cama göstermeyecektin.
Sen öldün mü?
Cama piklemeseydin keşke. Benim oyunu bozdun ya.
Sen ne ara öldün? Ben hala onu anlamaya çalışıyorum.
Ya boş ver ya. Kanka amına koyayım. Sen cama baktığın için ben önüme bakamadım gibi düşün.
Lan tek kapıya bakıyorum ben şu an.
<clears throat> Ya gerek yok, tek kapıyı sikeyim ya. Camda yine amına kodumun çocuğu ya. Biri de burada.
Yine hafif çekmiş.
Biri de burada amına kodumun en şey çekmiş yine ya. Cama gösterme abi, cama göster. Camın arkasındayım ben. Yarramın camı.
Oğlum niye bunlar çekmiyor?
Ya sikim bunları. Kanka çünkü gay gay çekiş yaptılar. O yüzden çekemiyorlar, anladım. Neyse bunu almaya gerek
Yanıcım var. Ben camı değil tek kapıyı yakıyorum.
yok. Kapıyı yak. Madem.
Tek kapıda biri mi var amına?
Bilmiyorum şurası açık mı? Bakamıyorum.
Tamam, ben güzel bir pozisyondayım. Orası açık, orayı ben açtım zaten.
Dur teke bakayım o zaman ben. Tek kapalıymış gerçi.
Krokodili krokodala. Bunlar nerede ama?
Tekin sesini duyarsan söylersin o zaman.
Tamam.
Aa orada.
Tamam. Bana pikliyor, bana pikliyor.
Vurmuşum bir body herhalde.
Pushed.
Tamam gösterme.
Gösterdim de işte alamadım ya.
Aha geçti.
Millet oç olmuş. Millet kerane olmuş. Oha, ayağına vurdun. Oha!
Oha!
Siktir git amına kodumun hilesi seni. O ne lan öyle tank tank diye vurdu sana amına koyayım.
<laughs> İki kafa attı değil mi bana o?
Aynen. What the fuck, ama oynayışa bak pezevenk. Krokodili krokodala.
AP mi alsam acaba?
Ya oynarım diyorsan çek ya.
Gerek yok oğlum öyle bir şey. Ben camı smokluyorum abi. Teki de yakıyorum.
Ben de çift'i smokluyorum. Ay böyle ya.
Aa, smoke kaçırdım bir tık neyse.
Ben cama smoke attım.
Cam geldi. Camda şu an. O siktim beni Emirhan.
Oha! Nasıl amına koyayım? Cama smoke atmayayım mı? Sen atamadın diye attım.
Camı kırmamak çok önemli CT'deyken bana göre.
Tamam, ben de öyle diyorum.
Neden?
Onu diyen benim.
Smoke o yüzden atıyorum.
Onu diyen benim zaten. Tam sen smoke'u yanlış attığın için ben smoke'u oraya atmak zorunda.
O duymadım.
Benim götüm açık çünkü.
Dur smoke atak oraya da. Cam geliyor bunlar. Camdan güç alıyorlar amına.
Ya anasını sikeyim. Camın anasını sikeyim. Kanka YS'ye de adam iyi ya. Cam var bir tane, anasını sikeyim. De yer değiştirmiş.
Girmiş oğlum.
Girmiş yer değiştirmiş oğlum. Ölme ölme.
Amına koyayım koşarak bana nasıl kafa atıp duruyor bu ikidir ya.
Lan nasıl oraya geçti oğlum?
Aynı adam bir de.
Nasıl oraya geçti amına koyayım?
Bu adam yeni hesap.
Ya sikim bundan ya.
Yo oğlum günlerini vermiş.
Sikim böyle bir şey ya. Adam kol gibi.
Yarak yarak momentlar yaşayıp duruyorum bak.
Çok çok feci oynuyor adam ya. Neyse bari berabere bitirek amına. Gel MP9 çek rush'la. MP9 camdan rush. Camdan rush alırsak kar, alamazsak yapacak bir şey yok.
Sağ ol ya.
<laughs> Ay çok vurdum. Amına koyayım.
Canı çok az. Çok vurdun. <laughs>
Sen nasıl öldüremedin?
Ben direkt kafa yedim amına koyayım.
Dur dur dur. Şşş, bombam var.
Teke gidiyor. <laughs>
Nereden çıkacak? <laughs>
Dur. Aha duydun camda. Bıçıyorsun değil mi sen de?
Yok ya, ben adamın nerede olduğunu biliyorum. O benim nerede olduğumu biliyor mu? O önemli.
Oy, soktum. Soktum. <laughs> Neyse, beğenin, abone olun, like atın.
Video muydu amına koyayım?
Kasa açacağız. Baroya da video olduğunu söylemediydim zaten başta söylediğim gibi. Yanlış bir şey söylemediği için tebrik ediyoruz.